İdenin faydaları. İdenin eti et üretir, kabuğu deri, çekirdeği ise kemik üretir. İde böbrekleri ısıtır ve hemoroidi tedavi eder. Kolları ve bacakları güçlendirir. İde akciğer enfeksiyonunu kurutup sulanmasını tedavi eder. Vücudun vitamini eksikliğini ortadan kaldırır. İdrar damlatma sıkıntısını sona erdirir. İde kemik kırıklarını ve çatlakları tedavi etmek için eşsiz bir ilaçtır. İde, çekirdeğinin tozu, kıkırdak üretir ve süt ile karışımı, bu ise eklemleri tamir eder ve sırt ağrısını giderir. Bilim insanlarının yaptığı birçok araştırmaya göre, İde çekirdeğinin tozu ile iltihaplı romatizma, eklem ağrıları ve kemik erimesi için tedaviler yapılabilmektedir. İde'nin çok güçlü bir antioksidan etkisi vardır ki vitamini ile midenin ve bağırsakların enfeksiyonunu giderir, yaraya ve ödeme karşı mücadele eder. İde karaciğer sirozu olan insanlar için etkilidir. İde tozu pıhtılaşan beyaz kan hücrelerinin miktarını azaltır ve kalp hastalığı riskini düşürür. İde tozu şeker diyetinin neden olduğu yüksek tansiyonu azaltır. İde tozu, yüksek tansiyonu olan insanları için etkilidir. Yüksek miktarda lif içerdiği için vücutta doygunluk hissi oluşturur.